Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Brookhaven'ın sonunda isteklerimize kulak verdik. Sadece gizemlerin olduğu, sadece gizli şeylerin olduğu bir güncelleme getirdi. Bu videomda bu güncellemeyi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Gelen şeyleri göstereceğim. Bayağı bir gizem buldum bile. Bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya başlayacağım, hemen anlatmaya başlayacağım. Ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bunları yaparsanız gerçekten bayağı bir mutlu olurum yani. Sesim umarım kötü gelmiyordur. Yeni kalktım çünkü. Neyse. Şimdi arkadaşlar hızlıca başlayacağım. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz Brookhaven e, uzun zamandır güncelleme getirmiyordu. Brookhaven çok nadir güncelleme getiriyor ve e, eski Brookhaven güncellemeleri çok iyiydi. Yani bir güncelleme geldiğinde böyle on tane gizli yer, on tane böyle gizli bir şeyler falan ekliyordu oyuna. Onların hepsinin videosunu çekiyorduk, birlikte arıyorduk falan, çok eğlenceli oluyordu. Artık Brookhaven'da hiç öyle şeyler yok. Yani getirdiği güncellemelerde sadece bir iki ev getiriyor, bir iki araba getiriyor, al sana güncelleme diye koyuyor yani. Brookhaven sonunda arkadaşlar düzgün bir güncelleme getirdi. Bugün bu güncellemede sadece gizemler ol olacakmış. Hatta oyunun e, güncelleme notları oluyor ya arkadaşlar. Oyuna yeni güncelleme yazdığında ekranda şurada çıkıyor, mouse'umun olduğu yerde. Güncelleme notlarında inanılmaz güncellemeler, fena güncellemeler, manyak gün şey, pardon e, böyle değil pardon. Şey yazıyordu, e, inanılmaz gizli yerler, manyak gizli gizemler falan filan, bu tarz şeyler yazıyordu arkadaşlar. Bayağı abartı abartı yazmışlar yani. Bayağı da bir şey bulunmuş. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben şuradan başlamak istiyorum. Havuzun içinde bir gizli yer bulundu. Hemen onu bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Dediğim gibi bu videoda bol bol gizem göstereceğim çünkü bu güncelleme tamamen gizemler üzerine. Şimdi arkadaşlar havuzun altına iniyoruz ve şurada havuzun en dibine gidiyoruz. Burası mıydı tam hatırlamıyorum. Şu tarafta bir yerde de olabilir. Aynen burasıydı galiba. Buraya geliyoruz sanırım. Sonra buradan arkadaşlar kafamızı soktuktan sonra buranın içinde bir yer var arkadaşlar. Ama tam burada mıydı, neredeydi onu tam hatırlamıyorum dediğim gibi. Burada da olabilir arkadaşlar. Şuraya bir kafamızı sokalım şöyle. Aha bakın bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havuzun arkadaşlar şuradaki e, durak var ya, durağın burasında hemen bu çaprazında burada gördüğünüz gibi bir yer var. Böyle bir tünel var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde buradan içeriye girebiliyorsunuz. Şu an tünelin içindeyim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir tüneldeyim. Şimdi gördünüz mü? Bildiğiniz tünele girdik havuzun içinden. Ben şu anda bu arada bunların sadece yerini öğrendim. İlk defa giriyorum arkadaşlar. Yani sizlerle birlikte göreceğim ne olacağını. Şu an tünele girdik ve ah bizi farklı bir yere attı arkadaşlar. Bakın başka bir yerden çıktık. Abi neredeyiz? Ne oluyor ya? Bir dakika, şu anda nereye geldik arkadaşlar? Ne oluyor? Aha abi Criminal Base'e geldik. Arkadaşlar e, suçlu mekanına geldik. Nasıl oldu bu? Nasıl girdik biz buraya? What? Nasıl ya? Bir dakika abi, çok ilginç şeyler oluyor şu anda. Ve geri dönemiyoruz. Bankadan çıkıyorum. Nasıl? Bir dakika ya. Ne oluyor abi? Bir dakika, bir daha, bir daha mı denesek bunu? Bakın arkadaşlar şu anda e, videoyu kesmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi buradan içeriye giriyoruz. Sonra buraya yaslandığımızda bizi başka bir yere ışınlıyor. Buraya ışınlanıyoruz direkt arkadaşlar. Buradan mı geliyoruz acaba? Aa aynen, bakın burada bir yol var arkadaşlar. Aynen ışınlamıyormuş. Bakın burada aslında bir yol varmış. Buradaki yoldan buraya çıkıyormuşuz. Burası da suçlu base'ine çıkıyor arkadaşlar dediğim gibi. Bayağı bir karışık ama güzel olmuş böyle bir şey yapmaları. Sevdim arkadaşlar bu gizleme. Şimdi arkadaşlar ikinci gizli şeyimize gidiyoruz hemen. İlk öncelikle nereye gitmemiz lazım? Tabii ki şuraya gideceğiz arkadaşlar. Agency base'ine gidiyoruz. Agency base'inde yeni bir şeyler eklenmiş. Yeni bayağı böyle açık ve net çok fena şeyler eklenmiş. Hemen bakalım arkadaşlar onlara neler eklenmiş. Hep birlikte inceleyelim ve görelim. Şimdi arkadaşlar Agency Base'ini zaten artık bilmeyenler yoktur. Buradaki benzinliğin burasında arkadaşlar bu duvara yürüdüğünüzde burada gizli bir yer e, Agency Base'e açılıyor. Zaten benim videolarımı izleyenler net bir şekilde biliyordur burayı. Şimdi arkadaşlar artık bakın buradaki dördü açınca E, bu tuşlara basabiliyoruz. Eskiden bunların sadece bir tanesine basabiliyorduk sanırım. Hatta basamıyor da olabiliriz. Artık bunları basabiliyoruz arkadaşlar. Ne işe yarıyorlar hala bir bilgi yok ama bunları artık basabiliyoruz ve buradaki yazı değişmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir yazı var. Bakın gördüğünüz gibi bunlara bastığımda buradaki yazılar değişiyor arkadaşlar. Bakın bastım ve gördüğünüz gibi buradaki yazılar değişiyor. Bakın bunun ne anlamı var bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde böyle ilginç bir şekilde yazılar değişiyor arkadaşlar. Bakın kapattım mesela. Şu anda değişmedi. Niye değişmedi? Mesela bakın değişiyor arkadaşlar. Arada değişiyor gördüğünüz gibi. Kapatıp açıyorum, sürekli değiştiğini görüyorsunuz. Neyse bu da arkadaşlar bunu da söylemiş olayım şimdi. Bakın artık burası arkadaşlar açılabiliyor. Buraya tıkladığınızda burada manyak bir panel açılıyor ama ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bu arkadaşlar şey olabilir. Oyunda bulduğumuz bütün gizemler olabilir. Mesela ben iki tane açmışım. İki tane ne olabilir arkadaşlar? Mesela birisi bunları açmak olabilir. Birisi de e, havuza girmek olabilir. E, oyuna girdiğimden itibaren yaptıklarım bu arada bu. Yani her zaman oyunu komple oynadığım zamandan beri yaptıklarımı saymıyordur. Peki bunları tıklayabiliyor muyum? Hayır, tıklayamıyorum. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar bunlar yaptığımız şeyler olarak sayılıyor olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, bu şekilde. Burada da bir şifre yazma mekanı vardı. Buna nasıl şifre yazılıyorduk hatırlamıyorum. Ba- ha hatırlıyorum arkadaşlar. Gidip onu da yapacağız birazdan, bir saniye. Ama ilk önce size şunu göstereyim. Bu da üçüncü gizemimiz olsun arkadaşlar. Üçüncüyü gösteriyorum şu anda sizlere. Üçüncüyü göstermeye gidiyorum. Bakın arkadaşlar hastaneye geldik. Hastanedeki e, klasik bizim uzaylının oldu. Böyle ilginç gizemli bir mekan var. Oraya bir gidelim. Şöyle arkadaşlar buraya geldik, böyle çıkalım şuraya ve çıktıktan sonra burada bir değişiklik görmeyeceksiniz. Aynı şekilde duruyor bakın. Uzaylı burada arkadaşlar, yerinde duruyor. Ama eklenen şey şu arkadaşlar. Buradaki Agency logosu var ya, biliyorsunuz Agency'nin zaten böyle manyak, hani ilginç bir gizemli bir örgüt olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun hakkında çok videom var. Buna tıkladığımızda arkadaşlar ateş çıkıyor. Bakın gördünüz mü? Bildiğiniz ateş çıktı ve gitti. Mesela bir daha tıklıyorum. Bir daha çıktı ve gitti. Bunun anlamını bilmiyorum. Sadece öylesine detay olarak koymuş olabilirler. Yani Agency yanıyor bildiğiniz burada arkadaşlar. Yani bundan sembolik bir anlam çıkarırım bilmiyorum ama bence öylesine gizem olsun diye koymuşlar. Yani akıllarına bir şey gelmemiş. Bu arada arkadaşlar benim yanımda şu anda oyunda herhangi bir arkadaşım olmadığı için yapamayacağım ama ama buraya arkadaşlar iki kişi oturduğunuzda yani bu şekilde aa oluyormuş, tamam sıkıntı yok. İkisi de oturduğunuzda, ben iki kişi oturduğunuzda oluyor sanıyordum ama iki kişi oturmanız yetiyormuş arkadaşlar. Burada gizli bir kod çıkıyor gördüğünüz gibi. Şu anda bir buna oturdum mesela, bir buna oturdum arkadaşlar. Bu kod çıktı. Bu kodun S'ine yani ekran görüntüsünü hemen bir alayım ben. Kodu arkadaşlar yazmaya deneyeceğiz. Dediğim gibi böyle bir olayımız da var. Bakın indiğimde gitti. Bakın tekrardan oturuyorum, tekrardan geldi. Böyle bir şey var. Olayı ne bilmiyorum ama bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Agency'nin base'indeki yere şifreyi yazmak için e, şunu yapmamız gerekiyor galiba. Ben tam hatırlamıyorum çünkü bunlar oyuna çok önceden eklenen şeyler. Şimdi buradan geldikten sonra bu sarı evi çağırıyoruz arkadaşlar. Sarı evi çağırdıktan sonra bir şeyler yapacağız burada. Şimdi buraya geldik arkadaşlar, içeriye girdik ve elimize bir hemen bilgisayar alalım arkadaşlar. Bilgisayara ihtiyacımız var. Bilgisayar aldıktan sonra hemen burada arkadaşlar bir gizli yer var. Bakın buraya tıkladığınızda açılıyor. Burayı açtık. Sonra buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağı indikten sonra elimize bilgisayar alıp bu sandalyelerin hepsine oturmamız gerekiyor. Sırasının bir önemi var mı bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bunların hepsine oturup kalktıktan sonra arkadaşlar burada bakın gördüğünüz gibi buradaki ışık parlamaya başlıyor. Buna bir kere tıkladığımızda artık olmuş oluyor. Burası açılıyor arkadaşlar. Bakın burada gizli bir yer açılıyor. Burası önceden gelen bir şey bu arada. Sonra arkadaşlar buradaki bilgisayarın yanında bakın şuraya bir yere tıklayabiliyorsunuz. Neresi tam bilmiyorum ama bir yere tıklanabiliyor burada. Bakın arkadaşlar şu anda benim mouse imlecim çıktı. Bir yere tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir yer olması lazım. Yani buralara bir yere tıklanabiliyor. İnce bir yer.
Az önce yine çıktı mouse imlecim. Neyse, ona bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ben bu arada yabancı bir adamın videosunu izledim. Ben tam hatırlamıyorum dediğim gibi. Gördüğüm şeyleri anlatıyorum sizlere. Adamın yaptığı şeyleri anlatıyorum. Sonra buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra buradan agency üstüne geri dönmemiz gerekiyormuş. Hemen geldik benzincinin yanına arkadaşlar. Buradan içeriye gireceğiz. Bu arada bisiklet varken açılmıyor diyecektim. Açılıyor. Aa, artık açılıyor arkadaşlar. Düzeltmişler bunu. Neyse. Bakın arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi buraya şifre yazabiliyoruz. Aynen, doğru yapmışız. Artık buraya şifre yazabiliyoruz. Şimdi az önce ekran görüntüsünü aldığım şifreyi yazacağım buraya. Bakın arkadaşlar, şifremiz burada gördüğünüz gibi. Ben yazıyorum hemen bakarak. Bakın şifreyi yazdım arkadaşlar. Enter'a bastım. Aa, yanlış oldu. Tamam, demek ki bu buranın şifresi değilmiş ya da yanlış bir şey yaptık. Bu arada burada bir iki şey daha parlamış abi, ne oluyor ya? Harbi burada arkadaşlar manyak bir şeyler var. Neyse, ben bunu anlamadım fazla. Sonraki gizemimize geçelim. Arkadaşlar sonraki gizemimizi birisi paylaşmış. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey görmüş. Böyle bir adam arkadaşlar, bir tane çocuk oyundayken böyle arkadaşlar ee, bir siyah bir şey görmüş. Üstünde kırmızı yazılar yazıyor. Ve burası da Agency Base'in yakını anlaşılan. Yani portal buralarda olabilir. Envanterde de bir bilgisayar, bir kutunun, bir de şu sarı şeyden var. Arkadaşlar şimdi adamın o siyah şeyi gördüğü yer burası. Yani bakın mavi kablo falan vardı ekran görüntüsünde. Burada gördüğünüz mavi kablo e, burada ama burada herhangi bir şey görmüyoruz biz. Bu arada o ekran görüntüsü görüntüsündeki siyah şey de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kırmızı yazılar yazıyor. Aynen bu portalın bir parçası. Yani Brookhaven'da gerçekten bir portal var ve bu bizi bu hani büyük bir şey bekliyor arkadaşlar bizi bu portalda. Bilmiyorum, Brookhaven'da gerçekten tekrardan manyak manyak şeyler olmaya başlıyor olabilir arkadaşlar. Neyse. Şimdi o sarı şeye ihtiyacımız var dediğim gibi. O sarı şeyi bir alalım arkadaşlar. Bir tane evde vardı. Aslında ihtiyacımız yok ama adamdaki aynı eşyaları alırsak belki olur diye düşünüyorum. O yüzden deneyeceğiz. Şu evi satalım hemen tabii ki. Şöyle alalım. Bu ev miydi ya? Umarım bu evdir. Umarım yanlış evi çağırmamışımdır. Ee, galiba yanlış evi çağırdım. Evet, yanlış evi çağırmış olabilirim. Neyse. Aynen yanlış evi çağırmışım. Bir saniye arkadaşlar. Ee, sanırım o zaman arkadaşlar galiba şu olması lazım. Aynen bu. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu ev. Bu evi çağırdıktan sonra arkadaşlar bu evden sarı şey alalım. Bir de öyle bakalım. Acaba oradaki e, adamın fotoğrafındaki siyah şey orada olacak mı? Bakın burayı açmamız gerekiyor. Böyle burayı açtıktan sonra arkadaşlar böyle içeriye gireceğiz ve bu sarı şeyimizi aldık. Tamamdır. Şimdi geldik arkadaşlar envanterimize bir tane de uyku tulumu aldım hemen şöyle. Yani uyku tulumunun ne anlamı var hiçbir fikrim yok. Ama adamın fotoğrafında vardı yani, biz de öyle yapalım. Tamamdır, uyku tulumunu aldık. Şimdi arkadaşlar oraya bir geri gidelim bakalım siyah şey oraya gelmiş mi? Acaba bu eşyalarla falan falan mı alakalı, yoksa adamda bir hata mı oldu? Yani bug mı oldu? Ya da tamamen tesadüfi bir şey miydi? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bakalım arkadaşlar tam, tam olarak şuralarda bir yerde o siyah şeyin, o portalın parçasının olması gerekiyordu. Ve yok arkadaşlar, evet yok. Adamda vardı ama bizde yok. Yani adamın e, fotoğrafının montaj olma ihtimali de yüzde sıfır bu arada. Adam hem mobilden oynuyor, onu uğraşmaz hem bir kere. Hem de arkadaşlar yani bu siyah şey bu kadar kalitelisi, hani kalitesi falan çok uyumlu duruyor, grafikleri falan. Yani bildiğiniz siyah parça arkadaşlar, gölgeleri falan bakın yani çok gerçekçi duruyor. Bunun montaj olma ihtimali çok. Yani bu şekilde arkadaşlar bu videoda göstereceğim şeyler bu kadar. Daha fazla bulursam tabii ki sizlere videosunu çekeceğim. Portalı falan çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen ee, yani aramaya da başlayacağım ben. Dediğim gibi bu video bu kadar da daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.